Kim kapışıyor Ersin?
Adamlar bot vuruyor büyük.
Adam botu vurdu.
Buraya doğru gel istersen abi.
Tamam ya.
Ersin yanında bir ayak sesi duydum var.
Var ya öndeki evde duruyor.
Gördüm gördüm, şu üçlü de ilerideki şurada adam var.
Çatıda çatıda çatıda.
Bomban var mı? Oraya bir bomba hastanesine var ya.
Kanka var.
Var da oraya kadar
Şurayı diyorsun değil mi siz?
Adam alt katta.
Burayı diyorsun değil mi?
Hayır hayır, onun arkasındaki üçlü de.
O zaman
Şu an
yakınlaşıp bir atabilirim.
Adamın ayak sesini duyuyorum.
Ersin M4 de bu binada. Bak arkanda Ersin. Buradaydı. Alsana.
ay arkadan sıkıyor.
Arkada normal oyuncu, bot değil.
Ah. Ha bu bot.
Çatıya çıkmış kanka.
Aynen çatıda var, bir tane de üst katta var.
Kanka üstümüzde şu an Ersin. Çok açıktayız.
Gelsene kanka.
Gidelim ben.
Evet bizi gördü galiba.
Gel kanka çıkalım oradan.
Yani.
Arkadakini bayıltacağım eğer görürsem.
Ersin sağdaki çatıdaydı adam. Evet.
Ne? Ne anlamadım.
Sağındaydı adam.
Nasıl sağımda lan?
Mehmet abi var sağda.
Bilmiyorum, orada gördüm ben.
Mehmet abi var sağda.
Ha tam önümde ödüm koptu lan.
Adam araca bindi kaçıyor arkadaki.
Nasıl buradaki gitti mi?
Ha burada işte adam balkonda.
Şurada şurada şurada.
Botmuş lan, botmuş lan.
Botmuş o ya.
Bir tane daha var.
Aa şu soldakinin yeri belli ha. Burada durmaya çalışıyor büyük ihtimalle. Bak.
Aşağı atladı Ersin.
Bu bomba? Bombayı kim attı?
Ben attım.
Ersin attı.
Ah ana!
Ersin!
Tam düşürdüm lan. Arada da aşağı düştüm ha.
Ödüm koptu!
<laughs> Lan nasıl geldi oraya
Neredesin?
Kanka şurada bir tane bot var.
tekrar?
Oğlum
Onu vur.
Nation neredesin la?
Onu vursana bir Ersin.
Yukarıda yukarıda.
ne alaka lan?
Kitin var mı kanka?
Oy.
Okey.
Heh.
Hayır.
Ben açıktan ses duydum şu evin arkasından.
Evet evet evet.
Evet.
Kanka motorla gitme ya. Adamlarda M4'lü falan var.
Kanka adam bana sıkıyor bu arada. Sakın gitmeyin ha öyle.
Var mı? Aa.
Memo?
Sukul. Sukul demişim.
Kilisede gelmeniz bana gelmeniz lazım. Kilisede adam.
Adam nerede?
Kilisede.
Başka yok.
Hasar vermiş ha.
Onu demiyorum. Sol tarafta nerede?
Sol taraftakiler tepede.
Ersin.
Sol tepe tepe.
Bayağı bir arka tepede.
Ama basacaklar büyük ihtimal. Onlar da basacak.
Ersin adam sol tepe bana sıkıyor, sol tepe bana sıkıyor. Korumanız lazım Memo'ya gitmem için.
Ulan zıplıyorlar. Bir yandan da sıkıyorlar. Böyle bir şey yok ya.
Kanka canım az.
Kanka çabuk çabuk.
Kanka bana gelmen lazım.
Canıma bak. Canıma bak. Memo geldim.
Yok lan tarıyorlar.
Seviye bir kaskım var zaten.
Zıplama yok ya.
Zıplıyordu kanka ilk başta.
Kapı açılmıyor.
Bomba gelebilir ya.
Ay abi 328 ping var. Sizin ping'e bakabilir misiniz? Bende mi sorun var ya?
Benim 48.
60 kanka. Ama ışınlanıyorum, anlamadım.
Araç.
Ulan kilise nereden çıktı?
Okey bir dakika.
Kilise bu vurduğumun arkadaşı ya. Burada vurduğumun.
Bak bakıyor.
Kilise 2 baygın galiba.
Ben basıyorum.
2 baygın. Ersin 3 baygın oldu galiba. Seninkiyle beraber.
Oha sola bak. Abi sol bak sol aynen aynen.
Kanka sol full seni vurursa gittik. Kanka 3 ya da 2 baygın. Ben 2 baydım da bir de bizden biri baydı galiba.
Ya bir durun ya öf.
Kanka canım bir. Canım bir.
Kanka dışarıda uyandırdım.
Ersin kaldırdılar. Kaldırdılar. Getir canım.
Can can can.
Kitin var mı Ersin?
Oy bizi tarıyor.
Helal oğlum sana.
Siz iki kaldınız ya bu arada.
Cihan.
Tamam tamam ben iyiyim. Biz gelemiyoruz ha
Kanka bekle bekle.
Biz gelemiyoruz.
size Ersin abi.
Cihan'ı kaldırmaya geçeceğim ben tekrar.
Kanki ben dışarı çıktım.
Aynen. Sis var.
Tamam bunlar bitti.
Helal sana kanka. Lan bu değil miydi uçak sahibi?
Çok iyi.
Aa, AVM'si var Ersin.
Kanki.
AVM'si var çocuğun.
Oha AVM'yi nereden buldun?
<clears throat> 480 MS diyor ya.
Burayı nasıl böyle esir aldılar? Herkes ateş ediyor kanki.
Türk ekipler.
Bilmiyorum kanka.
Abi benim durum çok kötü haberiniz olsun. 450 ile falan oynuyorum.
Can öl artık ya.
Tamam.
He sen zıplama.
Vallahi anlamıyorum ha.
Sen zıpla. Sen zıpla. Ben nasıl vuracağım seni? Bir zıpla bakayım.
Kanka dördüm var, ister misin?
Olur.
Hah.
Değil lan onlar.
Şuna bak ya.
Cihan.
Gelsene Mehmet abi. Ben var ya ping var sana gelirsem ben ölürüm. Ping. Buraya gel abi. Hareket etmeyeceğim o yüzden.
Ersin ben bunlara çok tilt oldum ya.
Tequila.
Ha okay bro. Vereceğim biraz ya.
Ben bu çocuklara çok sinirlendim ya.
Ben de. Hem de çok öyle böyle değil.
Yani üçünü bir araya toplayıp sıra dayağına çekesim var hepsi.
Ağzını burnunu kırasım var.
Bena ne oldu ya? Çok
Kanka
Benano.
kötü ya.
bir de
Cidden çok kötü Ersin abi. Beni saymayın abi bu oyun. Böyle bir şey yok.
Tamam.
Ağlayacaksın oynamayayım ya.
Kanki. İçeride 4x var. Ay 3x var.
Bende 3 var şu an.
Scope var mı Cihan? Boost scope. Tepeden sıkma Cihan da. İstersen ya da.
Çocuğu bitirmeye çalışıyorum. Ona geçecekler. Bitirdim birini.
Ver.
4 var abi. Sen ne var?
Kanka 3x aldın mı Sait?
Hiç scope yok bende de. Sende var mı fazla?
Bende vardı, almadım.
Ya al al al.
Heh tamam.
Al ya abi.
Boost lazım bir de Cihan ya.
O yok. Hiçbir şey yok abi. Abi şuna baksana.
Tamam kanki bak burada almışsın zaten evet.
Yo yo bende vardı, almadım ben. Ha tamam ben. Yok bende vardı kanka, almadım ben. Sen almış olabilirsin. Sen iyi bak gideceğim sana.
Tamam ben de şu an yeni aldım. Aynen.
Evet o balyadasın hala değil mi? Ha, seni göndermeyeceğim.
Bir şey diyeceğim abi. Ben bir şey mi yapsam? Resetleyip gelsem mi? Çünkü böyle oynanmayacak. Basıyorum 20 saat sonra şey oluyor.
Kanka. Bir daha bir çekelim.
Ulan.
Oo. Tek miymiş o?
Ha. Kanka bak şu önünüzde var ya. Belki bir çocuk vurmuştu.
O beni beğendi zaten.
Ersin fırının arkasında şey var o. Arka tarafta araba var. Onu da alabiliriz aslında.
Aynen gidelim.
Şu balyadaki arkadaşı vurabilir misiniz?
Palya mı?
Geliriz geliriz. Bekle. Birazcık sabır.
Ben sıkıyorum şu anda.
Ulan iki tane araba var kanka.
Aim training yaptırıyor bana.
Niye buraya geldin kanka?
Ben göreceğim onu çünkü. Info versene bir.
Burada. Nokta atışı. Oo.
Bak öyle.
Dostum.
Tequila.
Peki bir şey diyeceğim. Şu Machine senin olduğun yerde loot var mı?
Oy oy oy.
Bir
Araç geldi, araç geldi buraya.
Ersin.
kanka araç gelmiş.
Ersin. İstiyorsa gel Ersin.
Bu aracı
Var.
Info.
Neyse bırakıyorum onu. Kanka şurada. Kiliseye çıkman lazım. Bitirmiyoruz biz baygını.
Okey.
Kanka keşke bitirseydik ya.
Bitirmeyin, vururum zaten ben bitirdim.
Kanka yok adamı gitmesin. Adamı... Aa bak adam orada. Yapma orada.
Kanka oyunda hile var diyorlar. Size kanka.
Bir can. 1 1. 0.1.
Mehmet abi birazcık beklersen. Okey.
Ha, oraya yattı zaten ya.
Can, bunları kaçırmayalım da.
Yattı yattı. Dur alıyorum. Alıyorum.
Alıyor musun abi?
Alıyor alıyor, dur dur dur.
Bekle bekle. Bekle bekle. Güdümlü atacağım ona.
Saklan kanka, çıkma. Ersin gözüküyor Ersin.
Al.
Vurun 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 kanka, vurun vurun vurun.
Neyse vur vur.
O adam.
Gel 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 gel.
Önüme geçsene kanka.
Gel,
Sen önüme geçsene.
gel kanka vuramaz.
Bunlar olabilir. Dikkat edin.
Tamam.
Aa gördüm adamı ya.
Ben tutuyorum.
Body'ye bayıldım Can. Bir level yeleğim var ya.
Bayıldı o.
Bitirebiliyor musun?
Bu göremem bu mesafeden çok zor.
Enerjin var mı? Canı fullleyeyim ya.
Var kanka.
Niye almıyor ya? Pink'ten almıyor ki, şuna bak.
Kanka ne alemdeyiz?
Bayıldı o arkadaşlar onlar. Ama kaybedebiliriz daha, çok büyük alan.
Nereydi?
Tepede.
Nereydi abi o? Tamam şu mu?
Taşın arka bak sislenmiş. Gördün mü?
Araç iyi abi bu ara. Bununla gidebiliriz.
Bu full. Canı da full.
Ya say.
Benzini de full.
Kapalı olan daha iyi ya kanka.
Body yedi.
Evet. Say.
Benzinin canı iyi mi?
Kanka alsana beni.
Evet.
Direkt basalım basalım. Ver ver ver.
Alsana.
Artık araç kullanmayacaksın ha. <laughs>
Yani topa girmeyeceğiz.
Yok abi vallahi ben sinir oldum ya. Vallahi.
Buradan.
Aha.
Hı.
İki baygın yok mu bunun devamı?
Anlamadım ki. Ne yapıyor bunlar burada?
Yere yatmış olabilir, dikkat.
Ersin sis mi o?
Aynen kanka ya. Burada bir yerde bir yatış
<laughs> Ha burada ağacın arkasına. Yattım, beni vuruyor, beni vuruyor. Helal.
Bitirme oynuyor ha. <laughs>
Kanka dedim döneyim vuramaz, vurdu.
kaldı.
Hadi şu iki kişi de çıksın Türkse bir gelseler hemen bitirsek güzel olur.
Hadi. Aynen ya. Hemen gelseler var ya. Direkt bitirelim maçı, bakalım kaç puan verecek. 1 puan.
Artı 7. <laughs>
Kaç var ki Ersin abi?
Yok bu kadar kapışmaya nasıl artı 7 ya?
Benim 14 kilim var.
Harbi ya.
Max artı 7.
Tamam. 16 olur.
Daha mı iyi dedi?
Şu aşağıdakine gidelim abi o zaman. Onunla geldik ya şimdi de.
Onun benzin daha kötü.
Aynen ha. O rüzgarlık. Aha.
Kanka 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 koş koş koş.
Değil mi?
Ne oluyor?
Lan gidemiyorum. Ne taraftaydı? İşareti.
Şu taraf.
Ya Allah bismillah.
240 240 Memo. Tam bu yön.
Sol mu?
Birazcık daha, birazcık daha, birazcık daha.
Burası mı?
Şu yön, şu yön. Bak sağdaki ev, şu ev.
Sağda, aynen sağda.
Ev yönü.
Ben arkadan gördüm de.
Ne oluyor ya?
Ha tam çatıda, çatıda bak, gördüm çatıda galiba. Yok çatıda değilmiş pardon. Buradan sıktım.
Ben bir şey mi kaçırdım? Ses mi
Ha buradan bak, evin
Son 2.
tek geldi?
arkasında gördüm.
Ha evet. Aracın olduğu yerde.
Ersin aracı benim kaçacak Ersin, aracı gitti adam.
Kanka aracı al, aracı al.
Kaçamaz kaçamaz kaçamaz.
Gitti gitti lan, gitti lan.
Gitti mi?
Baygın bu.
Heh.
Burada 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 burada.
Helal, bayıldı bir de.
Önümde önümde önümde.
Ersin burada, arkanda Ersin, arkanda burada.
Ne yapıyor bu ya? <laughs>
Oha.
Kaç dakikada bitti?
Kaç dakika sürdü?
Oy çok hızlı bu arada.
10 dakika sürdü maç.
Kaç? 18 diyor. Şaka gibi Sanok oynuyor sanki.
18 dakika. 18 dakikada.
18 dakika. Ersin önceki maçımız kaçtı bizim? O 20 dakika falan sanki.